Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hearts of Iron 4 Anarşist İspanya'nın yeni bölümüyle karşınızdayım. Bir önceki bölümde biliyorsunuz İngiltere'ye çıkmıştık. Patara kütere ilerliyorduk. Hazır İngilizlerin ağır ordusu bizim bu tarafta diye şey yaparak, gaza gelerek. Hazır burada boşlukları gördük. Tabii ki elimden geldiğince böyle pıt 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 böyle elle yöneteceğim ki bu arkadaşı bir yerden paketlayalım. Aklını bir alalım istiyorum. İmkanımız yettikçe tabii. Sonrasına da hep beraber bakacağız diye düşünmekteyim. Hatta şöyle bir ayar çekeyim. Çünkü buradan buraya girersek bir şey söyleyeyim mi? Tamamen paketlamış olacağız galiba. Değil mi? Bakıyorum. Aynen. Bir tek liman burada kalacak ama hallederiz. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz de like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz artık yeni şeyde eğer ki 150 aboneye ulaşırsak pat hemen yeni bölümü arkasından yayınlayacağım demiştim. Artık tamamen sizin beğenilerinizi bekliyorum. Eğer beğeni gelirse patlatabiliriz. Şimdi gelelim burada. Ya burası zaten tam benim istediğim gibi, biliyor musunuz? Yani boş ve yürüyorum abi. Cayır cayır yürüyorum. Sadece askerlerim daha tam yerine oturmadı. Hani neyi nereden nasıl yürüteceğime tam olarak karar veremedim ama yürüteceğiz. Bak mesela bu adam buradan şöyle yürüsün falan. Yani elimden geldiğince bu İngiltere'deki askerleri paketlamak istiyorum deyip başlatıyoruz abi. Daha sonrasında zaten Lüksemburg falan, yani buraları da falan yiyeceğim. Buralarda da hedefim var. Almanlara yar etmeyeceğim buraları. Ana toprağıma bakmıyorum. Ana toprağıma da şu yüzden bakmıyorum. Normalde bakarım ama bakmıyorum. Sebebi de şu. Halledeceğiz abi ana toprağı. Ana toprak bizde. Ben inanıyorum ana toprağı halledeceğimizi. Ki nitekim de hallediyoruz. Aslına bakarsanız. Yani o yüzden bakmıyorum. Ben buradan pıtı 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 bir işini bitireyim bu arkadaşların. Sonrası zaten cepte. Tamam, ana toprağı es geçtim. Gelelim buraya. Çünkü İngiltere'yi bitirirsek savaş bitecek ve Almanya bu savaşa gelmeden abi ben acilen bu arkadaşın aklını almam gerekiyor. Aha, İrlanda geldi. Bak geliyor çünkü Almanya buram buram geliyor abi savaşa, anlatabiliyor muyum? Ben diyor geliyorum diyor hacı. Hazır ol diyor. Bak İrlanda da geldi diyor. Sıra bende diyor. Geliyorum diyor, kendini hazırla diyor. Şimdi öyle bir durumda öyle bir dünya yok tabii ki. Biz hazırlığımızı ona göre yapacağız. Bakalım nasip kısmet. Bak tık tık. Bak şimdi şuradan şöyle gir abi. Elle, aa yok, bu böyle giriyormuştu. Bu böyle gidiyormuştu. Sen atlısın, sen hızlı hareket edersin. Sen şöyle derken bu geri itiliyor falan. Neyse halledip paketlayamadım ya. Abi hiç doğru düzgün paketim yok. Ben ona ne oldu? Ha, bir an oyun durdu zannettim.
Ya böyle doğru düzgün paketim yok. Overrun'ım yok. Ben ona üzülüyorum. Yani istediğim gibi overrun yapamıyorum şu an adamı. Ha bak şurada yapabildim. Şükürler olsun, bir overrun'ımız şurada var. Bu arada toprakları ala ala gideceğim. Puanları toplaya toplaya gideceğim. Yani direkt adamın başkentini oynamak istemiyorum. Çünkü ben Almanlara böyle hayvan gibi puan vermek istemiyorum abi. O yüzden. Derdim o. Başka bir şey değil. Yani sonra takır tukur takır tukur bütün puanları o alıyor. Burası ne oldu? Bak bu adam ilerliyor abi. Bu adamı durdurun. Bu adam zaten infilak etmiş abi. Geçmiş olsun. Burası ne oldu? Bu adamı da bitirin. Burası da bitmiş zaten. Ya bakmıyorum ben hiç bu arada. Yani şey toprağına bakmıyorum. Şöyle bir ilerle. Siz de şöyle. Heh, tamam geri dön. Burası önemli benim için. Ya zaten bomboş kaldı. Baksana abi. Yedik bitirdik ya. Yedik bitirdik. Abi başkenti almadan şöyle etrafından bir dolanalım başkentin. Benim derdim çünkü dediğim gibi başkent değil. Biz başkentin etrafından oynayalım. Sonra zaten halledeceğim ben arkadaş. Arkadaş cepte, arkadaş bende yani. Hiç problem yok. Arkadaşı ben takır takır bitireceğim. O bende. Let's go. Bu arada isyanlarımız patlak veriyor. İngiliz ajanlar gelecek yakında. İngiliz ajanları kullanırız. Şey ne oldu? Bir ilerleme yapalım mı? Güzel. Ya çok fazla fabrika verebiliyorum şu an. Ayırabiliyorum ajanlar. Çünkü niye? Şey sağlama aldık artık. Hem İngiltere'yi alacağız. Ya bu arada uzatıyorum. Amerika'nın savaşa girme riskini aslında alıyorum. Ama ne yapayım abi? Puan toplamam lazım. Baksana %29, %36. Bunlar var ya bak ben size bir şey söyleyeyim. Ben kafayı yiyeceğim ya. Bak net söylüyorum, bana kafayı yedirtecekler ha. Ya ben buradan kaybedeceğim. Tamam mı toprakları? Kesin kaybedeceğim. Ve delireceğim abi. Ben biliyorum, başıma gelecekleri çok iyi biliyorum. Burayı kayıp etmişiz galiba. Bir şey olmuş burada, bilmiyorum, emin değilim. Aa, çocuğu paketlamışlar lan. Uyanın uyanın. Bir jandarma çabuk yetişmiyor. Aa please. Öyle her jandarma tık tık yetişe. Oy yalnız burada paket var temiz. Sen de gir buraya, bu limanı da al. Bakacağım İngiltere anakarasına. Burada temiz paket var. Hop. Aa, alamadı. Alır alır. Alır. Aa, alamadı. Neyse. Buradaki temiz paketleri salmayın abi. Abi bir şey söyleyeyim mi? Biz bitirdik İngilizleri ya. Harbi diyorum bitirdik. İngilizler daha kendine gelemezler. Abi Liverpool'u niye aldın lan? Allah kahretmesin. Etrafından dolan dedim ben sana.
Puan toplayın oğlum önce puan. Şu puanları toplayın. Bu puanlar önemli. Sonra alırız. Zaten bir Glasgow kaldı. Sen şuradan yardır bir yürü. Bitti. Al işte. İtalya en yüksek puana sahip abi. Buyur. Bak şimdi. Nasıl delir? Bak. O nasıl delirmeyeyim abi? Neyse sakin olacağım. Sakin olacağım abi. Ben şu İngiltere'den toprağımı alayım. Çünkü uçaklar muçaklar genelde bütün adam akıllı şeyler burada var. Abi alamıyorum bunlara, puanım yetmiyor. Oğlum ya abi şaka mısın? 310 puan nasıl yetmiyor ya? Lan oğlum. Bu şaka falan değil mi ya benim başıma gelen şu an? Şuraya bak, hiçbir şey alamıyorum ya. Dalga geçer gibi resmen. Al. Siz tabi bütün ana toprakları siz toplayın ya. Biz hiçbir şey almayalım. Aman ha. Maazallah ya. Allah korusun. Bu arada bu Kanada Manada savaşa girmedi mi ya? Kanada savaşa girmemiş. Aa. Ya mesela bak buralardan toprak alsanıza siz Yunanistan'ı alsana, Afrika'yı alsanıza, bana buraları salın ya. Abi şimdi burada çok çelik var ya. Buraları bırakamayız abi. Tık. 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 Alamıyorum. <laughs> Allah'ım delireceğim. Abi iki tane toprak alıyorum, hemen bitiyor ya hakkım. Abi İngiltere'den şu toprakları alayım. Tamam mı? Alabildiğimi. Ya da bir şey söyleyeceğim ya. Al senin olsun İngiltere. Ben şu kıyıyı alayım. Al gerisi senin olsun. Allah belanı versin senin. Al. Al hepsi senin olsun. Oğlum bu ne? Burada hiç maden görmüyorum ben. Kör müyüz lan biz acaba? Al hepsi senin olsun. Tüh sıfatına senin. Senin Allah belanı. Kahretsin seni. Nefret ediyorum senden. Abi böyle bir şey yok ya. Abi iki tane toprak alıyorum, hakkım bitiyor oğlum ya. Bir el pas geç. Tamam abi. Bir el daha risk alacağım. Pas geçeceğim. Şimdi çökeceğim. Tamam. Şimdi bende değil mi? 700 puanım var. Artık bir zahmet alayım ya. Hani bir zahmet alayım yani. Bir zahmet artık bana salın. Heh. Şöyle Fransa.
Alsas-Lorraine'i bırakmayayım ama ya. Dur. Şuradan toprak bırakayım. Alsas-Lorraine'i bırakmayayım abi. Anladın? Tam dengeliyim. Heh. Çünkü Alsas-Lorraine'de güzel malzeme var biliyor musunuz? O yüzden bırakmak istemiyorum Alsas-Lorraine'i. Bir el pas. Savoy'u al sen. Senin olsun. Hatta İngiltere'nin o... Aynen o kuzeyleri al al. Senin olsun. Ben İngiltere'yi paket yapacağım bu arada kalan yerlerini. Yani daha doğrusu kalan yerleri dediğim halledeceğim de. Afrika'dan toprak daha Almanya almamış. Abi buraları bırakamayız. Oraları da alacağım. Güzel. Şimdi tamam, en azından buradan istediğim oranda bir şeyler aldım. Şöyle gel. Bir tık daha. Güzel. Şöyle şuraları alayım abi. Heh, oh be, İngiltere'den istediğimi aldım. Ha, Afrika'dan hiçbir şey alamadık. Ya Afrika'dan zaten şuraları alsam bence yeter. Yani şu bağı kurmak için şu bölgeleri alsam bence kafi zaten ya. Hatta şuraya bile ihtiyacım yok biliyor musunuz? Şu bölgeye ama alayım. Tamam bak bu kadar. Al oradaki malzeme senin olsun. Ben şuradaki bağımı kurayım, gerisi senin olsun köpek. Al, Allah belanı versin senin, al. Şimdi benim fokuslanmam gereken yer şuralar. Tamam mı? British Malaya'yı biz bıraktık mı? Yo bir dakika, British Malaya savaşa girmemiş. Değil mi? Dur, British Malaya savaşta değil galiba abi. Abi sakın British Malaya'yı Almanlara bıraktık deme ya. Abi Almanlar Slovakya'dan falan almış. Bu taraflara hiç gelmemiş ki. Baksana bunlar da Afrika'da yani. Yok. Bunlar daha hiç bu taraflara uğramamışlar. Ben size söyleyeyim abi. Tamam bunlar cepte. Ya British Malaya değil ama şöyle bir yapayım. Tamam. Abi şurası önemli. Şurayı bir alayım. Bu önemli. Burayı almam lazım. Ada olarak ha, şurayı alayım. Şuradaki küçük puanlı adaları toplayayım ki Amerika'ya operasyon yaparsak şeyimiz olsun. Şansımız olsun. Ben bu adaları bir toplayayım şuradan. Bunlar bana lazım olur. Mesela Meksika'ya operasyon düzenleriz. Anladın? Bunlar çünkü Kanada girmemiş savaşa anladığım kadarıyla. Kanada girmediği için Amerika'ya yürüme imkanımız sadece bu. Buralardan toprak istiyor muyum? Açıkçası istemiyorum abi Afrika'dan, bu bölgelerden. Sadece şunu yapabilirim. Bu da bağını kurmak için. Hani şöyle bir koridor kurmak için sadece onu alabilirim. Ki ona da gerçekten ihtiyacım var mı tartışılır.
Of, buralar alınır ha. Özellikle şurası. Zaten bak bana bağlı. Anladın? Hadi bakayım. Dur. Ben bu koridordan vazgeçtim. Bu koridor verimsiz bir koridor. Al abi. Mantıklı davranalım. Ben burayı alayım. Ulan buna da mı yetmiyor? Vay arkadaş ya. Tamam, o zaman sonra alacağım burayı. Burası bende. Buraları siz alın İtalya. Aranızda paylaşın. Ama burayı ben alayım. Yok, alamıyorum. Şu Kahire falan, şu Süveyş kanalının kontrolünü alsam güzel olabilir. Ama alacağım da nasıl koruyacağım ya, o da var. Ben British mal... Oo. Bu arada Avustralya'yı salalım. Net salayım bu arada ben Avustralya'yı. Sadece şu küçük adaları toplayayım. Bak şuradaki küçük adalar var ya. Şu adaları toplayayım abi. Geri kalanını salayım. Küçük puanlı adaları alayım ama. Ver. Ver. Bunlar da malzeme olsun diye değil ha. Yani ben de bilmiyorum niye. Keyfi alıyorum tamamıyla. Tamam. Şimdi British Raj'a fokuslanacağım. Almanya fokuslanmadan. Buradaki maddeye çöktük. Orası bizde. Tamam. Güzel. Şimdi bir tık pas. Bir tık daha pas. Tamam. Şimdi dur. Bitmedi işim. Heh, şurayı bir alayım. Bu bende. Buradan ekmek yer miyiz? Burada hiçbir şey yok. Ben maddeleri göremiyorum ya. Ham madde falan yok bu arada görüntüde, değil mi? Yanılmıyorum. Şu British Raj'ın hepsini alabiliyor muyum? Yok. Yavaş gel dedi. Tamam, şöyle yapayım. Burayı alayım. İngiltere'yi paket yapayım abi. Puppet, pardon, paket diyorum ya. Neden biliyor musunuz? Gemilerinden dolayı. Başka hiçbir şey değil. Tamamıyla gemilerinden dolayı puppet yapayım. Ama ulan keşke şuralardaki şeyde yapsaydık ya. Neyse. Situation kontrolünü bırakmasaydık. Neyse artık sağlık olsun. Şimdi benim ya öyle bir şey ki tam olarak da bırakmak istemiyorum. Niye? Ama yok, buraları falan çökerler. Ya British Raj'ı almak istiyorum çünkü o yüzden. Tık tık tık. Şimdi alabiliyor muyum abi British Raj'ın tamamını? Alamıyorum. Tık. Hala alamıyorum. Tık. Abi elle mi alayım? Nasıl almam gerekiyor? Tamam, elle alayım ya. Kahretsin seni, ver. Ver. Elle toplayayım ben seni.
Alalım abi. British Raj'ı bırakmayalım. Oh yarasın. Bu arada bu kadar alacağım. Burayı da puppet yapacağım. Şu kısmı da puppet yapacağım. Niye biliyor musunuz abi? Koridor olsun diye. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Şu yukarıyı da bırakabilirim. Şuraları. Ya da yok ya, bırakmıyorum lan. Ver. Ver, hiçbir şey bırakmıyorum. Asker koyarım, savunurum. Ver. Ver şunu da ver. Başka var mı? Ver adayı da ver. Heh, başka? Ya o ne ya? Dur. Ha, burayı almadın mı? Ver. Benim olsun. Başka? Ya uf. Başka? Oraları aldım. Buralar. Tamam geç. Buraları aldım. Buralarda bir şey bıraktım mı? Bırakmadım. İyice bakayım da. Buralar tamam. İyi, tamam geç. Belçika'yı zaten yiyeceğim birazdan. İyice bakayım. Ya ben hala bu arada British Malaya nerede? Satelit dediğin zaman özgür mü bırakıyorduk abi? O çok önemli. Ha, özgürlüğünü veriyoruz, doğru. Ya da Liberate'de mi özgürlüğünü veriyor? Yani ne hali varsa görsün. Ver abi. Ver. Avustralya'yı da ver. Madem istemiyor ver. Ver. Tamam veremiyormuşsun. Burada tıkandık. Tamam nasıl olsa alamayacak ya. Ver. Pas. Pas. Tamam hadi buraya da satelit yap. Yap. Satayım, yap yapıştır. Ver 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 ver. Ver. Başka? Kardeş bilmediğim adam ada var mı etrafta? Aslında şuradan alabiliriz ya. Dur. Niye uğraşıyorum? Gel. Yo almışız. Avustralya'nın tamamını almışız. Romanya istemiyorum abi. Alsın. Şuralar var. Alayım. Ver Free France ver. Bu arada nüfusum ne olacak? Bu arada isyanları <laughs> ne yapacağız ben onu bilmiyorum. <laughs> Babacım ben şu an isyanları hiç bilmiyorum. Ne yapacağız? Gram fikrim yok. Ver buraları da ver abi bana. Ver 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 ver. Benim olsun. Tamam orası benim olamıyormuş. Tamam al. Tamam İtalya. İçimde küçük bir parça kalsın İtalya. Romanya kaldı. Free France kaldı. Neresi kaldı Free France'da? Bu arada Fransa'nın ne kadar ordusu var lan? Kalan yerini puppet yapalım ya. Dur dur kalanını puppet yapayım. Niye biliyor musunuz? Gemilerinden yararlanırız. Tamam. Ben okeyim ya. Romanya'da sizin olsun. Ya da bir şey söyleyeceğim. <laughs> Romanya'yı da puppet'ım yapacağım. Yapabiliyorsam. Ver bakayım. Hadi eyvallah.
Hadi eyvallah. Ben sizi uyardım aga. Ben sizi uyardım aga. Hadi eyvallah. Dur. Bir tur pas geçeyim. Ya da yok lan, pas geçmeyeyim. Toprak kaybederiz. Dur dur. Şöyle yap. Tamam. Ha, kaybetmiyormuşuz ya. Gaza gelmişim. Hoppa. Bitti. Yeni dünya düzeni abi. Global. Global İspanya abi. Hadi bakayım. Bu arada isyanları ne yapacağız bilmiyorum şu an var ya, her yer patlak verecek, çok acayip bir şey olacak. Ortalığı kan götürecek beyler. Yani şu an ne yaşayacağız hiçbir fikrim yok. Ama toparlayacağız. Yapacağız. Bu arada isyanlar için şöyle bir hazırlık yapalım. Armored car'ları yapalım abi. İsyanları başka türlü bastıramayız. Hayvan gibi fabrikam var mı? Bu ne ya? Oğlum o kadar toprak aldım. 50 fabrika ne lan? Normalde bu kadar mı fabrika geliyordu? Şaka mısın sen? 50 tane ne lan? Vermeyeydin kardeş. Şey oldu, Allah korusun yani, sana zarar verdik ya. Şimdi gelelim buraya abi. Abi lokal polisleri vereceğiz. Ajanlarımızı, yani ne yazık ki ajanlarımızı yönlendireceğiz abi. Şimdi isyanlar. Of. Morocco'da %60'larda falan. Tamam abi. Şu an isyanları bu şekilde ayarlayacağız. Mühimmatım var mı? Var. Tamam. Mühimmat yeterli. Tamam, güzel. Siz bir gelin. Daha Belçika ve Hollanda'ya çökeceğiz. Bitmedi. Daha bunlar var. Ben size söyleyeyim. Yani yarım kalan bir hesabımız var. Hazır artık kimsenin korumasında değiller. Bunlar benim abi. Hadi geçmiş olsun. Ve bedava benim. Bedava. Firre yani. Öyle Almanya ile paslaşayım. Şu olsun bu olsun. Yok. Bu ne lan? Bu ne? French o ne lan? Bir dakika. Şimdi merak ettiğim bazı şey. Oh! Kuzey Amerika, Güney Amerika. Bunlara yapabiliriz abi şeyler. Da ona bir şey yapmadan önce ben başka bir şeye bakacaktım. Neye bakacaktım ben? Ha dur. Bourbon Fransa. Kardeş ne kadar gemin var bana o lazım.
123. Güzel. Temiz. İngiltere'cim senin ne kadar var kuzum? Bana gemileriniz lazım. Gerisi hikaye. Güzel. 280 küsür. Gemiler cepte. Malzeme deseniz tavan yapmış durumdayız. Şu an ham madde ihtiyacım olmaması gerekiyor. Ki nitekim de yok. Güzel. Ham maddelerimiz de cebimizde. <laughs> Amerika'da. <laughs> Lütfen. <laughs> Yani kendimize gelelim Amerika. Petrol sıkıntımız var. Petrolü de şeylerle halledeceğiz. Şimdi uçak yapmam lazım. Armored car'lar, uçaklar falan. Uçaklara o ağırlık vermem lazım bu arada. Nüfusumuz 2.84 oldu. Güzel oldu. Gemileri şöyle ayarlayalım. Gel abi. Gel babacığım. Şunu denizaltı yapalım. 1936 denizaltısı ama hallederiz. Ayar çekeriz. Güzel. Şu an light tank istemiyorum. Interway'i bu uçaklardan değil. Ama transport uçak yapsın. Şey yapana kadar, ben yeni fabrikalar açana kadar şu an için bunları üretebilir. Şu silah açıklarını falan kapatalım. Tamam, güzeliz. Şu an iyiyiz. Güzel toprak paylaştık. Hiç fena değiliz. Birazdan bu arkadaşları yiyeceğim. Daha sonrasında Almanya eğer ki Ruslara girerse şayet, Ruslara girdiği gibi... Aha bir dakika, Manigot Around yapıyor. Benim girmem abi bu ama Focus'la girecek bunlara ya. Bunu nasıl yapacağız? Ben yetişemeyeceğim muhtemelen bu arkadaşlara. Abi Hollanda'ya yetişseydik ya. Hollanda'da ne vardı? Bir dakika bakayım. Uf. Şurada çok lastik falan vardı. Yani o yetişseydik iyi olurdu. Neyse hallederiz ya. Hallederiz. Onu da hallederiz. Yetişmeyecek yani. Ya elimde olan bir şey değil. Bir dakika lan, seni kim koruyor? Bir dakika dur dur, göremedim onu. <laughs> Bu arada Kanada korusun. Benim işime yarar Kanada'nın koruması. Korusun. Ben okeyim. Kanada'yı da almış oluruz bu sayede. Bu neymiş? Coastal Anarchism Commune okey. War support'umuz okey. Buradan şöyle şöyle. Globale gideceğiz. Az kaldı. Fabrikalar abi. Sivil fabrika, bir tık sivil fabrika arttıracağım. Çünkü üretimimizi yükselteceğimiz için bir tık sivil fabrikaya ihtiyacım olacak arkadaşlar. İlk ağırlığı Fransa üzerinde sivil fabrikaya vereceğim. Daha sonrasında şöyle ikişer tane, hatta dur bir dakika, daha öncesinde şu depoyu arttıralım birer tane her şehirde. Depomuz artsın.
Tamam. İspanya'da da artsın abi. Tamam. Gel. Sonuçta ana topraklarımız. Petrole de ihtiyacımız var. Şimdi eğri oturup doğru konuşalım. Tamam. Kapasiteyi arttıracağız. Daha sonrasında da buna çökeceğiz. Bunu yapacağız. Her şehre birer tane koyacağız. Daha sonrasında full military abi. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz de like atıp desteklemeyi unutmayın. Biliyorsunuz eğer 100 like gelir, 150 like gelirse hemen bir sonraki videoyu da tırk diye paylaşacağım. Söylediğim gibi anında paylaşımını yapacağım. Şu isyan durumlarına da şunu yapalım. Şu arkadaşlar da bir aradan çıksın. Yani isyanları yatıştırmaya bir işe yarasınlar. Bu burayı halletsin. Burası düşüşe geçti. Şurasını hallederiz. Ama şu an galiba en sıkıntılı kısım orası. Ha yok, sen Hindistan'a gel abi. Tamam, şöyle gönderelim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay diyorum. Bu İngiliz toprakları benim topraklarım güzel. Bay bay.